Merhabalar sevgili Efsunlu Tarot izleyicileri. Şimdi sizlerle beraber aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor? Kalbinden neler geçiyor? Gelecek eyleminde neler var? Benden beklentilerine, benden ne istiyor? Yani benim ne olmamı, ne yapmamı istiyor? Ee, enerjisine şöyle bir göz atacağız bakalım. Şimdi aklınızdaki kişiler bir kere e, sizi görsel olarak çok beğeniyor ve çok özlemiş. Aslında bu kişinin aklındasınız. Ve sizin ilişkinizde dönüştürmek istediği bazı durumlar var. Ve bunları da biraz böyle tembellik yapıp olasılığa bırakmış zihninde. Hani deniyorum, dönüştü-, dönüştürüyorum. Burada birçok kişi ee, hani böyle tam ayrı da değil gibi kolektif. Ee, bu kişiler de geçerli bu kolektifte bu arada. Yani ayrı gibi de değil, barış gibi de değil, küs gibi de değil. Arada derede kalmış ilişkiler için sanki kolektifin çoğunluğu böyle gibi geldi. Kendinde baskılanmış durumlar hissederken karşı taraf aslında e, aşık olmaktan, size ilgisinin artmasından e, korkan kişiler var. Bu durumun, bu ona, bu hikayede, bu zihnin, zihninde e, sizin onu baskıladığınızı, köşeye sıkıştırdığınızı veya sıkıştıracağınızı düşünüyor. Alışık olmadığı bir durum sanki. Hani bu ilgiye, bu sevgiye, bu şefkate, yani şuradaki kadına ve buradaki kadına çok alışık değil bu adam. Burada yıldız kartıyla bizi karşılarken burada imparatoriçe kartıyla bolluk da getiriyor bu kadın. Aa, çok ilginç. Onun için çok ilginç bu olay işte. Yani çünkü ikisini beraberinde getiremez bu. Çünkü o hep böyle şeye alışmış. Yani e, sanki aklınızdaki kişiler böyle hep e, rutine bırakmış. Olursa olur, olmazsa olmaz. Ama burada hem güzellik var, hem bolluk bereket var, hem huzur var. Hayal edebileceği kadar, zihninde hayalini kurabileceği kadar e, bir e, adam ya da kadın var, eril ya da dişil var. Şimdi burada kalpte baktığımız zaman bir bütünleşme duygusu var aslında. Doğru frekansı aramaya çalışıyor. Sanki adam bir yolculuğa çıkmış ve burada frekansı oynayıp duruyor. Bir türlü o frekans ona düz bir şekilde gelmiyor. A olarak gelmiyor. A diyerek geliyor mesela. <laughs> Örneklendirecek olursak. Yani burada e, karşı taraf sizin sesinizi, ses frekansınızı, yani sizin frekansınızı net olarak bulamıyor.
Yani sizi konduracak yere bulamıyor. Ve bunun dolayısıyla sessizleşelim bakalım biraz diyor. Hani ben sessize alınca hayatı acaba e, bu şeyler kapanacak mı? E, bu frekans düzelecek mi diyor. Ama kalpte o kadar güzel bir yerdesin ki böyle. Yani çiçek bahçesisin adamın kalbinde. Burada öyle oluşu burada adamın kendini sorgulamasına da neden oluyor. Ulan diyor ben ne kadar ahlaksız bir adamım. Ben ne kadar çirkin bir adamım diyor ya. Ya bu kadar güzelliğe ben nasıl zulüm edebiliyorum? Ama onun elinde bir şey yok ki diyor sonra. Elimde bir şey yok ki. Bu da benim geçmişimden getirdiğim durumlar. Bu benimle bağlantısı olmayan durumlar. Kavrayamadığım durumlar, sıkıştığım durumlar diyor. Pardon. Evet. Yani baktığımız zaman bu da isteyerek ve bilerek bunları yapmıyor. Yani burada karşımızdaki kişinin, aklımızdaki kişinin geçmişe dayalı bazı blokajları ve sıkıntılı süreçleri çok fazla var. Şimdi bakalım gelecek eylemin ne bize karşı dediğimiz zaman benim sevgili gönüldaşıma karşı senin gelecekteki eğilimin ne diye baktığımda diyor ki kendimi koşullandırmamaya çalışacağım. Yani aslında diyor ben e, mağduru oynuyorum şu an. Ben hapsedilmiş, beni böyle köşeye sıkıştıracakmış gibi geliyor. Ve bu yüzden mağduru oynamak zorunda kalıyorum. Ha, burada yine bir geçmişim var diyor. Burada köklerimden getirdiğim, şimdiye kadarki ilişkilerde yaşadığım blokajlar artık diyor bunlar beni köşeye sıkıştırıyor. Ben bu yüzden diyor kendimi koşullandırıyorum. Bu yüzden diyor kurban rolüne sokuyorum kendimi. Yoksa ben kurban değilim diyor. Ama şu kalbimin kilidini ona açabilmem için, dışarıya açabilmem için şuradaki sıkıntılı blokajlarımın gitmesi lazım başta diyor. Ben bu olmak istemiyorum. Ben isteyerek de bu değilim diyor. Baktığımız zaman bahar aylarının daha da böyle yükseltmesinden, ekinoksun daha böyle bir rahatladığı, yani bir yirmi yirmi beşi gibi, yirmi yirmi beşi gibi daha böyle bir çiçekleneceksiniz. Ama ve lakin <coughs> aklınızdaki kişiler buraya geldiklerinde kadının eski bıraktığı kadın olmadığını anlayacak. Niye? Çünkü yıldızı söndürdü imparatoriçeyi, çiçeklenmiş bir çiçeğe, yani çiçeklenmiş bir ağacı kökünden iki balta darbesi vurarak da indirdi. Tüketti. Burada sizi o hoş geldin canım benim diyerek beklemeyeceğinizin aslında daha ilk hamlesinde fark edecek.
Diyecek ki hayır ya, bu, bu bıraktığım değil. Bu benim e, imparatoriçem olamaz. Bu benim yıldızım olamaz. Ben bunu böyle bırakmadım. Ne bekliyordun? Ne bekliyordun acaba? Yani şey mi bekliyordun? Düğünlerle, halaylarla karşılanmayı mı bekliyordun? Canını yakmışsın kızım. Veya adamın. Burada bir bütünleşme ve bağdaşma duygusu var. Daha sonradan hadi ben bunu toparlayabilirim diyecek. Sevgili dişilim ya da sevgili erilim. Ben bunu toparlayabilirim diyecek bu noktada. Senden ne isteyecek dediğimde, senden bu adamın beklentisi ne dediğimde diyor ki korkutma beni. Bak ben uslu uslu gelmek istiyorum. Ben bu ilişkiye bir yes başlıyorum artık. Doğabiliriz. Artık bir yön verebiliriz ve bu verirken bu yönü de başarı elde edebiliriz. Dediği noktada, dediğim noktada diyor beni korkutma sakın. Beni kendinden kaçırtma. Bana bunu yapma diyor. Peki bu arada karşımızdaki eril ya da dişil ne diyor? Yani sizler ne diyeceksiniz? Ben bu hikayeyi çok dinledim be. Başlatsan da başlatmasan da ben artık bu silahı elime aldım ya. Benim için bitti. Ben bunu kendime de vurdum, sana da vurdum. Şu kılıcı, şu gördüğün kılıcı ilk önce kendime, daha sonra da sana batırdım. Ve olayı aslında bir nevi kendi içimde kapattım. Burada gerçekten ciddi anlamda kırılmış dişiller veya eriller var bakın. Yani sizler. Bu tamamen şu alttaki okuma, tamamen şu anki okuduğum okuma tamamen sizin karşı tarafa seslenişiniz. Asılmış adamla biraz da sen bekle diyecek. Biraz da sen bekle ya. Hadi ne olur ya, biraz da sen beni bekle bakalım. Nasıl bir şeymiş bekletilmek diyecek. Ama gel gelelim onun e, o kadar arzuluyor ve o kadar seviyor ki, seviyorsunuz ki dinleyen kişiler. Bu adamın şeytanı size veya bu kadının şeytanı size melek geliyor. Yani bunu yapabildiğiniz süreçte ben bir iki üç kart çekmek istiyorum. Eğer bu duruşu sergileyebildiğiniz andan itibaren karşı tarafın tepkisi ne olacak? Çok merak ettim şu an. Kıyameti yaşayacak. Ortak eşitleşmiş olacaksınız ha. Bunu yaptığınız anda ikinizden de hayat elini çekecek. Okey diyecek. Bu artık bazı şeyleri kavramış, hayatın enerjisini kavramış. Alma verme dengesini kavramış. Ve işte o zaman karşı tarafın anahtarını, o evin anahtarını elinize almış olacaksınız. Sevgili dişiller biraz veya eriller, beni dinleyen gönüldaşlarım, biraz kendinize gelmeniz, kendi özbenliğinizin farkına varmanız gerekiyor. Gene bir Ee, okumanın sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum. Beni izleyen bütün gönül dostlarıma armağan ediyorum bunu, bu bakımı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.